Selamlar, merhabalar herkese. Seval ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Teşekkür ediyorum. Ben de gayet iyiyim. Bugün bayramın son günü. Umarım çok güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Tekrar bayramınızı kutluyorum sizlerin. Bugün neden buluştuk? Temmuz ayında okuyacağım kitapların bir listesini çıkardım. Bir ayarlama yaptım. Okumak istediğim kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 9 kitap seçmişim. Umarım bu 9 kitabı Temmuz ayı içerisinde bitireceğim. Haziran ayının bereketsizliğini bu şekilde telafi etmeye çalışacağım açıkçası. Haziran ayı çok verimli olmadı benim için. Zannediyorum 3 kitap okudum. Onu da sizlere zaten göstermiştim okuyacaklarım içerisinde. O yüzden ona ayrı bir zaman ayırmak istemedim. Daha sonra okuduklarımın arasına sokarak yorum yapmaya çalışacağım o kitaplarla ilgili de. Fakat bugün Temmuz ayında okuyacağım kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım. Yuha'nın kitabını size göstermiştim. Okumak istediğimi, son zamanlarda aldıklarımdan bir tanesiydi. Ve ben bu kitaba başladım dün itibariyle. Bayağı da yol aldım. Çok güzel bir kitapmış gerçekten. Neden şimdiye kadar okumadım, neden bu kitaptan kaçındım? Biraz da kendime kızdım açıkçası. Son derece güzel bir öyküsü var. Şu an çok güzel gidiyor. Sonunu da çok merak ediyorum. Az kaldı sanıyorum, bir 80, yok 60 sayfam falan kalmış. Zannediyorum bugün ben bu kitabı bitiririm. Geriye kalır benim 8 kitabım. <laughs> O 8 kitabı da inşallah Temmuz'un sonuna kadar bitiririm. Zaman ayırırım. Şöyle boş zamanlarımda ben kitap okumuyorum. Kitap okumak için ayrıca zaman <laughs> ayırıyorum. Yani kitap okuma zamanlarım var. Artık sabah erken saatlerde kalkıyorum genellikle ve mutlaka kahvaltıdan önce bir saat bir kitap okumak için kendime zaman ayırıyorum. O benim terapi saatim. Çok mutlu oluyorum, çok huzur buluyorum. Altta da böyle güzel bir müzik eşliğinde güne böyle huzurla, mutlulukla, sevdiğim bir şeyi yaparak başlıyorum. Gün içinde benim için çok motive edici bir eylem oluyor bu. Evet. Şimdi de elimde Junko Takahashi'nin Japonların 100 Yıl Yaşama Sırrı, Uzun Ömür Sürenlerin Gerçek Öyküleri. Çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Japonların zaten yaşam tarzına karşı özel bir ilgim de var. Daha önce söylemiştim videolarımda. Onların sade yaşamını çok beğeniyorum. Kültürlerini çok beğeniyorum. Onların dürüstlüğüne <laughs> ayrıca hayranım. Zevkle okuyacağım kitaplardan biri diye düşünüyorum yine. Hem uzun hem de iyi yaşamak diyor. 100 yaşını geçmiş 70 bin kişinin yaşadığı Japonya'da uzun ömür sürmek sıradan bir şey.
Gazeteci Junko Takahashi 100 yıl hatta daha da uzun yaşamış olanların hikayelerini merak edip onlarla görüştü. Asırlık çınarların sırlarını öğrendi ve hepsini bu kitapta topladı. Merakla okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Evet, şimdi okumak için sabırsızlandığım kitaplardan bir tanesiyle geldim. Auschwitz Kütüphanecisi. Auschwitz biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda Polonya'da bulunan bir Nazi kampı. Auschwitz'de 14 yaşında bir genç, o gence muhafızların korumakla sorumlu olduğu 8 tane kitabı emanet etmek istiyorlar. 8 tane kitabı onun korumasını öneriyorlar ve o da kabul ediyor. Ondan sonra Dita'ydı adı. Dita da bu görevi kabul ediyor ve Auschwitz'in kütüphanecisi oluyor. Yazarı Antonio Gonzalez'ti. Antonio Gonzalez Dita'yla röportaj yapıyor. Daha sonraki yıllarda tabii ki. Röportaj üzerinden de gerçek yaşam öyküsünü anlatmış oluyor böylelikle. Evet, çok akıcı, çok güzel bir kitap, çok güzel yorumlar var ama tabii ki aynı zamanda hüzünlü olacağı da bir kaçınılmaz. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan, Nazi kampından bahsediyoruz. Zulümden, eziyetten, işkenceden, insanlık dışı muamelelerden bahsediyoruz yine. Mutlaka çok üzücü olacaktır. Ama gerçekleri öğrenmek de beni her zaman mutlu ediyor tarih açısından. O yüzden sabırsızlıkla okumayı beklediğim kitaplardan bir tanesi. Sanıyorum Yaşamak bittikten sonra, Yuhanna kitabı bittikten sonra ben direkt bu kitapla yoluma devam edeceğim bu ay. Doktor Ayça Kaya ile 50 adımda sağlıklı ve hızlı zayıfla diyor. Bu da yine sağlıklı yaşam rehberi. Aslında ben bu kitabı da okumaya başladım. Genelde çapraz okuma yapıyorum. Öncelikle okumak istediğim kitabı okuyorum. Daha sonra günün herhangi bir saatinde böyle bir 15-20 sayfa kadar bu kitaptan da okuyup bitirmeye çalışıyorum. Böyle çerez kitap olarak <laughs> kenarda duruyor. Böyle onu hemen atıştırmalık yapıyorum ben ana yemekten sonra. Bu da zaten yarılamışım. Bu da birkaç güne zannediyorum ki biter. Şimdi de Tanrıların Arabalarıyla devam ediyoruz. Tanrıların Arabalarını Erich von Däniken 1968 yılında yazmış, bu kitabı yayınlamış. Bu kitapta da ileri medeniyet ve teknolojiye sahip olan dünya dışı varlıkların dönemin antik kentlerine yaptıkları ziyaretleri ve kendi bilgi birikimlerini onlara aktardıklarını hipotezlerle anlatıyor.
Kapağında da Mısır piramitleri var. Biliyorsunuz Mısır'a da bu mimari teknolojinin dünya dışı varlıklar tarafından öğretildiği ya da dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığı iddia ediliyor. Ne kadar doğru bilmem. Bununla ilgili ben de birkaç belgesel izledim. Mısır'ın tarihi de zaten beni çok cezbeder. Böyle çok gizemli, çok mistik gelir bana. İçinde de resimlerle, belgelerle anlatmaya çalışmışlar. Merak ettiğim kitaplardan biriydi uzun zamandır. Bunu da Temmuz ayı okuma listeme aldım. Umarım bir çırpıda akıp gidecektir diye düşünüyorum. Evet. Basit Yaşam Sanatı, Shunmyo Masuno'nun bir kitabı. Yine burada sade yaşam, basit yaşam, yaşam ritüelleri, motivasyonu, birçok şey konu edinilmiş yine. Birkaç başlık ben size söyleyeyim. Kitabı ben de tam okumadığım için içeriği hakkında bilgi veremiyorum. İşte birini mutlu edin diyor. Bir gün kendi aklınızla düşünün diyor. Bir gün arada bir düşünmeyi kesmeye çalışın diyor. Bir gün bugün işini yarına ertelemeyin diyor. Eşyalarınızı azaltın diyor. Yüksek sesle konuşmayı deneyin diyor. Bak, bana biraz hitap <laughs> ediyor aslında, yüksek sesle çok konuşamıyorum ben, böyle volüm kısık, hatta videolarda da sesim çok kısık geliyormuş. Biraz da herhalde acemilik benimki tabii ki, zamanla inşallah onu da aşarız diye düşünüyorum. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Zevkle okuyacağım kitap. Kinsun var. Ben Kendime Yeterim. Aha, Kinsun'u geçen son videomda da hangi kitabıydı? Adını unuttum şu anda. Kitabı. <laughs> Kinsun'un kitabını okumuştum. Size söylemiştim onu da çok güzel bir kitaptı diye. Ben Kendime Yeterim, Bir Hakikat Yolculuğu. Severek okuyacağımı düşünüyorum yine. Kinsun'un dediğim gibi kalemini çok beğeniyorum. Anlatım tarzını çok seviyorum. Öykülerini çok seviyorum. Verdiği mottoları çok beğeniyorum. O yüzden keyifli okuyacağımdan zaten eminim Kinsun'u da. Evet. Yine son zamanlarda aldığım kitaplar videosunda bahsetmiştim. Tezer Özlü Çocukluğun Soğuk Geceleri. Hastanede tedavi olurken, psikiyatride tedavi olurken yazdığı kitaplardan, kitap daha doğrusu. O yüzden onun duygu düşüncelerini o ruh haliyle nasıl aktardığını da çok merak ediyorum. Onu da listeme aldım bu ay içerisinde. En son kitabım ise A'dan Z'ye Dinler Tarihi, Yahudilikten Şintoizme.
İçinde 8 büyük inancın Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık, Musevilik, Budizm, Hinduizm, Şintoizm, Taoizm <laughs> gibi dinleri anlatan ve 1000 soruya, yaklaşık 1000 soruya cevap veren güzel bir kitap. Yine zaten dinler tarihiyle ilgili kitapları da sevdiğimi söylemiştim. İçinde yine böyle resimler de var. Yine keyifli okuyacağımı düşünüyorum bu kitabı da. Ne zaman almışım? Sanıyorum bu sene içerisinde, evet, 2022 yılının 11. ayında almışım. Neyse, üzerinden sene geçmemiş. <laughs> Çünkü bazı kitapların üzerinden sene geçmiş, 2 sene geçmiş, anca okuyabiliyorum. Benim Temmuz ayı okumalistem bu kadar. Toplam 9 kitabım olduğunu söylemiştim. Okuduktan sonra da kitaplar hakkında mutlaka yorum videosu çekeceğim sizlere. Yorum yapacağım. O yüzden bir an önce ben okumaya koyulayım. <laughs> Okumayı çok seviyorum söylediğim gibi. Beni en mutlu eden aktivitelerden bir tanesi okumak. Bana huzur veren bir aktivite. Kendimi buluyorum, kendimle baş başa kalıyorum, kitaba odaklanıyorum. Dünyaya dair, yaşadığım hayata dair hiçbir şey düşünmüyorum, yoğunlaşmıyorum. Beni inanılmaz mutlu ediyor. Yani bir kaçış diyebiliriz kitaplar. En güzel kaçış bence. <laughs> O yüzden size de bol bol okumalar diliyorum. İnşallah sizler de okuma defterinizi tutturursunuz. Beraber kitap paylaşımlarımıza devam edelim. Sizler de neler okuduğunuzu ya da okumak istediğinizi bana yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.